Bugün sizlerle GTA 5'te Story modda araba parçalama oynayacağız. 3 tane arabayı parçalayacağız. Bakalım hangisi sağlamlık testini geçebilecek. Arabayı bir yerlere vuracağız. Kaputu koptu. Arka farda gitti, patladı. Bir kere daha vurur bırakırız. Evet, şimdi duralım, arabanın önünü gösterelim. Bu araba sağlamlık testinden geçemedi. Hemen ikinci arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci arabamız bu. <clears throat> Bu arabaya silah testi uygulayacağız. Şimdi gizli bir yere götürüp silah testi uygulayalım. Farını patlattım. Burada silah testini uygulayabiliriz. Alalım hemen. Ateş edelim. Hemen şunları öldürelim. Şimdi arabaya geçebiliriz. Arabadan ve arabada yandı. Sağlamlık testinden geçemedi. Araba.
Ver. Pompalı yapalım. Patladı. Biz hemen üçüncü arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü arabamızı da bulduk. Bununla bir yerlerden uçalım. Dördüncü arabayı yapalım mı? Dördüncü arabayı yapmayalım. Belki beğenirseniz araba parçalama testi yine gelebilir.
DJ Bullshit. Hey.
Evet arkadaşlar, ön sağ teker dönmüyor. Bir kez daha uçalım ve araba parçalama testinden. Bence araba parçalama testini bu geçti. Siz de hangi arabanın geçtiğini düşünüyorsanız yorumlara yazarsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.